Değerli basın mensubu arkadaşlarım,
Türk Hava Kurumu zarardan kar etti. Türk Hava Kurumu Kütahya Şube Başkanı Ali Kural yaptığı açıklamada deri toplama ile ilgili olarak ulusal basında yer alan Türk Hava Kurumu'nun yetkisi elinden alındı haberlerinin asılsız olduğunu ve bu haberlerin vatandaşın kafasında ikilem oluşturduğunu söyledi. Ali Kural, Kurban Bayramı'ndan önce daha Başbakanımız demokratikleşme paketini açıklamadan basında Türk Hava Kurumu'nun deri toplayamayacağı, deri toplama yetkisinin iptal edildiğine dair haberler çıktı. Bu haberler haftalar boyu devam etti. Paket açıklandıktan sonra durum anlaşıldı. Ancak vatandaşlarımız hala daha biz deri toplarken deri toplama yetkiniz kaldırılmadı mı şeklinde sorulara muhatap olduk. Halbuki deri toplama yetkisi Türk Hava Kurumu'nun elinden alınmadı. Bir esneklik oldu. Bu esneklik kamuoyuna yanlış aksetti. Bu yanlış aksetme olayı bizim bu seneki deri gelirlerimizde düşüşe neden oldu. Ancak deri gelirlerinde bize düşen payı hesap edersek biz karlı çıkıyoruz. Ancak her şeye rağmen vatandaşın kafasındaki bu ikilemi kaldıramadık. Bu birkaç sene daha devam eder. Sebebine gelince vatandaşlarımız ilk duyduğu habere inanıyor ve arkasında ne var ne yok bakmıyor. Daha önceden de deriler Türk Hava Kurumu'nun diyorlardı. Biz yıllardır bunu anlatamadık. Hiçbir zaman deriler Türk Hava Kurumu'nun olmadı. Sadece toplama yetkisi bizimdi. Biz de bunu paydaş kuruluşlarımız olan Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı, Çocuk Esirgeme Kurumu, Diyanet ve Kızılay'a %60'ını veriyorduk. Yasa bu kurumlara pay verdirmeyi kaldırdı ve herkese deri toplama yetkisi verdi. Ancak vatandaşlarımız bunu bu şekilde algılamadı. Türk Hava Kurumu'nun yetkisi kaldırıldı şeklinde bir yorum yaptı. Bunun böyle olmadığını vatandaşımıza kısa sürede anlatmamız mümkün olmadı. Her şeye rağmen ben Kadir Şinas vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Kendilerine şükran borçluyuz. Tüm bu polemiklere rağmen biz geçen seneye göre bize düşen paya göre kârdayız. Geçen sene 82 bin liralık gelirimiz oldu. Bu 82 bin liranın %40'ını biz alıyorduk. Bu yıl ise 38 bin liralık bir gelirimiz oldu. Bu gelirin tamamı bize kalacak dedi.
daha reform paketini açıklamadan kamuoyunda lehimizde veya aleyhimizde bizleri üzecek yazılar çıktı. Neymiş? Türk Hava Kurumu'nun deri toplama yetkisi elinden alınmış. Arkadaşlar, dostlar, böyle bir şey yok. Türk Hava Kurumu'nun elinden kurban derisi toplama yetkisi alınmadı.